Yani o kadar yükseldi ananın gözü. Abi yeter de kayma da. Oha oha. Yavaş. Yavaş. Ya burası hep bir önünden geçtiğimiz bir köy aslında. Adapazarı'na gelirken geriden. Ama hiç böyle içine bu kadar girmek nasip olmadı. Motor olmasa gene girmezdik muhtemelen ha. Ya bence <laughs> girmezdik. Çok bu da doğanın içinde bir köy yani. Viraj nasıl dönülmez gene bir daha ders verdim. O ne lan? Yol bitti amına. Harbiden yol bitti. Acaba hep böyle mi? Deneyelim, duruma göre döneriz geri. Ama hiç ümit vaat etmiyor. Aynen pek ümit vaat etmiyor ya. Ama şeyde haritada o kadar da kötü bir yermiş gibi görünmüyordu diyeceğim ama müzik de yani. Herhalde sesini fazla... Aa, o ne lan? Anlaşıldı ki bu yol böyle gidiyor da. Ya işte şuradan biraz daha enduro bir motor olsa daha mantıklı olmaz mı? Beton dökmüşler buraya. Bu yol hep böyle bozuk mu yoksa?
Şuradan sonra hep toprak yol.
Hadi baya kötü mü?
Yani normal taksiden çıkıyor. Nereye gidiyor?
Ya canım sıkıldı dedim dolanayım. Doğançay'dan girdim dedim böyle baktım yol gidiyor.
Bence taş kulübeye çıkarsın.
Bilmem bir bakayım da. <laughs> Dur gittiğim yere kadar gideceğim.
Bu yolu takip et.
Hı hı.
Hep sağdan gittiğin zaman
Sağdan gidince herhalde Karaçam'a çıkıyor.
aynen Karaçam'a çıkıyor. Soldan gidersen yol pis.
Yok.
Bu tarafa gider, Şükrü yolundan aşağı inmek zorunda.
Yok. Karaçam'a gideyim. O taraftan çıkar giderim muhtemelen.
Evet, Karaçam'dan inersin.
Eyvallah.
Yolda kalabalıklar var.
Tamam. Tamam.
En sonunda böyle dik var, dikten yukarı çıkacak.
Tamam.
Hep yol takip et.
Tamam. Teşekkür ederim. Eyvallah.
Maksat yeni yollar keşfetmek. O da tanıdık çıktı. Arkadaşın kardeşi çıktı. Toprak yol. Yani Tracer'la zaten girmediğimiz yol var mı? Yok. Şarjımız da bitmesin. Koçi toprak yol sıkıntı değil de. Böyle bol şey. Bol değil neydi? Bol her şey gevşek gevşek. Ne onu ayakta da çıkabiliriz de. Ayakta çok bir tecrübem yok açıkçası. Ayakta kulağı. Ha bak buradan sonra böyle toprak gene bir şey de. Motor zaten kirli. Yukarıda bir de şey yaparım. Otomatik yağlamayı biraz daha açarım. Bol bol yağlasın. Orası böyle yayla gibi mi acaba bilmiyorum ki. Manzaraya bak. Adamlar da bakıyor bu nereye gidiyor diye. Gidiyoruz işte kimilerin. Yanlış yerden mi gittik? Yok. Burada olacak dişli lastik işte ön jant büyük falan derken. Ya gidiyorum bak Tracer'da gidiyor yani böyle bu yolları. Ama daha konforlu gitmek istiyorum ben şahsen. Yanlış yerden gittik ha bakıyor. Benim düşüncem daha konforlu gitmek böyle bir yolda. Ha aynı yere çıktı. Of. Ha gittiği yere kadar gidelim bakalım ya. Yavaş gidiyoruz zaten, bir şey olmaz. Nereden geçeriz? Ya lastik bir tutunamadı mı şey yapıyor burada. Sarıyor. Şöyle kenardan gitmemiz lazım. Oradan geçeme. Bak attı, gördün mü? Şeyde ne taşta şeye vurdu. Orta sehpaya. Ya işte ama yol bittikçe de gitmek, gidebilmek yani. İkinci mantığım da aslında en başta aslında o da. Abi yol bittiğinde de gidebilmek yani.
Yol bitti mesela. Yol dedim asfalt. Asfalt bittiğinde de gidebilmek benim mantığım. Ya Tracer'la bir yere kadar gidiyoruz, yalan yok. Ya biraz da bunlar. Bak kaydı. Tecrübe. Yalnız bu kadar da kötü olacağını düşünmemiştim ya. Tam asfalt zannediyordum, yalan yok. Bir yerden sonra <laughs> ümidim kesildi ama bu kadar da kesilmemişti. Harbiden bindik bir alamete gidiyoruz kıyamete ha. Yani bu kadar uzun olacağını düşünmemiştim ya. Ama dediğim gibi bu da bir tecrübe. Kaybettiğiniz bir şey yok. Hiç kimsenin. Yani tecrübe abi, her şey tecrübe. Hadi bir keskin viraj daha. Keskinliğini geçtim bir de. Ananın gözü. Ha. Dedi zaten böyle bayağı şey diye. Göt ata ata gideceğiz çünkü. Bir de orada kalırsak daha fena. Bak şimdi burada kaldık biraz. Heh. Oralarda kalsaydık sıçmıştık. Ne geri gidebilirdik ne şey. Ne ileri. Durduğum anda motor geri kayardı. Çünkü başıma geldi o daha önce. Ki burası daha kötü bir yer. Geri kayardı. İleri gitmek istediğimde lastiğimiz düz oldu yani şeyli neydi? Dişli olmadığı için, tutunamadığı için ileride gidemezdik. Askıda kalmış gibi kalacaktık orada. Burası toprak yol. Bayağı. Bunu yeni açmışlar sanki. Ulan bir de harbiden kapalı oluyormuş komple buraya geri dön. Ne söverim ha. Anam buzağa bak ya. Ulan ne güzel. Ananı sik manzaraya bak. O kadar saçma bir yere çıkmışım ki insanlar acayip şaşırdı. Oo, burası bayağı kötüymüş ha. Ananın gözü. Ola ola yavaş, sakin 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 sakin. Sakin. Ön freni kullanamıyorum, direkt kayar çünkü. Neyse o kadar da kötü değilmiş. Tamam. Devam, devam. Biraz sakin, yavaş yavaş falan. Nasıl bir yerden çıkacak bu yol çok merak ediyorum ha. Yani o kadar yükseldi ananın gözü.
Abi yeter de kayma da. Oha oha. Oha sarı kız. Yavaş. Yavaş. Abi ön freni kullanma korkuyorum, ne bileyim. Ön kayacak diye. Bütün yükü arkaya verdik. Daha fazla aşağıya gidemedim. Gözüm yemedi. Buradan nasıl gideceğiz hiçbir fikrim yok. Çok dikti orası. Orada indiğimiz yerde bayağı kötüydü. Of. Yani hayatımda bu kadar darlandığımı da pek hatırlamıyorum. Gaz kesmeden çıkmamız lazım da. Baksana buraları çok zor. Ya belki ineceğiz oraya ama gözüm çok korktu abi. Botlarla bile şey yapamadım yani, inemedim neredeyse. Resmen botlarla bile inemedim. Burası bol değil neyse ki. Yani çıkarken sıkıntı değil. Burada başım, ya onu da düşünüyorum. Başımıza bir iş gelsin ne yaparız diye. Ya en kötü köye kadar yürürüz de. O da mesele. O da başka bir mesele yani. Bir yandan da havayı da karartmayayım diyorum. Tecrübe diyordum az önce ama sıçan böyle tecrübeye. Buzağı yoktur. Ya gel. Ya diğerlerini bir şekilde atlatırız gibi geliyor da orası biraz o dik yokuş korkutuyor açıkçası. Yoksa diğerlerini bir şekilde geçeriz. Gayet iyi gidiyorduk aslında ya. Orası o kadar dik olmasa ama inerken kötüydü ya. Üf, böyle durumlarda işte konumunuzu bir arkadaşınıza atın da ne olur ne olmaz bilsin nerede olduğunuzu. Ben şimdi başıma bir iş gelse tamam köy yakın hani ama yani çok sıkıntı ya.
Yani bir daha bilmiyorum bu böyle bir riske girer miyim? Afrika'mda olsa girmem herhalde artık. Bu bana büyük bir ders oldu. Ya ön frenden korkuyorum. Korkmasam biraz ön frenden gideyim diyeceğim ama arka soğusun o zamana kadar. Aynen oraya geldik. Acayip bol burası ya. Bol olmasa. Ah! Enduro böyle durumlarda tecrübe olur. Çünkü ben arka kayıyor. Ne yapacağım, ne edeceğim hiçbir fikrim yok. Tamamen içgüdüsel davranıyorum yani. Yalan yok. O ananın gözü be. Durmuyorum ki bir diskte soğusun o arada. Dönüş yolunu biliyoruz gene bir şekilde. En zorlandığım yer orasıydı. Bir yer daha var diye hatırlıyorum. Bir şekilde çıkarız. Ama yani of çok ya yalnız olmasam yine bir şey daha. Belki oradan da inerdim. Hani diğeri arkadan çeker ama o da gene nasıl çekecek? O da sıkıntı. İki kişi olsan gene bir şey daha. Yani tek kişi olunca düşün, orada düştüm, ayağım kırıldı. O arabalar da geçmedi yani. Onlar geçtikten sonra oldu mesela. Ne olacak? Şansıma yarın biri denk gelecek, görecek de. Biraz macera yapalım dedik ama bokunu çıkardık. Maalesef. Maalesef bokunu çıkardık. Ya işte gene dediğim gibi bak işte evet Tracer'la bu yola girebiliyoruz. Ama bak öyle bir durumda dişli lastik olmadığı için yani orada başıma bir iş muhtemelen gelirdi ki son o indiğim yerde bayağı zorlandım. Ne yapacağımı da bilemiyorum. Çünkü daha önce böyle bir şey gelmedi başıma. Bu kadar dik bir yerden inmedim. Ne yapacağımı bilemedim.
Ne yapacağımı şaşırdım açıkçası. Şimdi viteste inmeye çalışıyorum. Debriyaj çeksem komple salıyor. Viteste inince hızlı olması gerekiyor. Tekliyor bu sefer. Arka freni sıkıyorum. Göt kayıyor. Ön freni sıkmaktan korkuyorum zaten. Kayacak diye. Yani ne bileyim ya, bir daha disk ısındı. Korkuyorum ısınıp tutmayacak. Bak o da var. Disk, ha bak burası da bayağı dik. Bak burada biraz daha mecbur ön frenle destekliyorum. Yoksa dediğim gibi gene disk şey yapmayabilir. Isınıp tutmayabilir. Korkum o orada. Yoksa oradan gene bir şekilde inerdim. Oradan gene yani. Çünkü tuttuğumda elim yandı diske. Yanımda su yok. Yiyecek hani bir tane bisküvi var yine de. Susuzluktan ölüp gideceğiz anasını satayım ya. Ya bir şey olmaz. Düşmedikten sonra bir yerine bir şey olmadıktan sonra gene buradan köye kadar gidersin. Motoru bırakırsın burada. Zaten kimse yok. Çalacak kimse de yok. Gidersin yine ama işte bir yerine bir şey olduğu zaman yürüyemedin mi ne bok yiyeceksin? Telefon zaten çekmiyor. Bak gene sert bir yer. Ya da biraz durup durayım dedim ama duramadım. Ayağıma da şey takıldı. Bakayım gene. Bakamıyorum. Biraz daha gideyim. Hareket halindeyken illa daha çabuk soğur diye düşünüyorum. Şunu da şarjı takayım da ne olur ne olmaz. Son dik yokuş sanırım. Ön frenden korkuyorum işte. Korkmasam belki sıkıntı olmayacak da. Bak gördün mü? O tarafa doğru yattı motor. Medeniyete doğru geldik. Yok be, onlardan sonra Ananın gözü. Oy. Diski soğutalım da hemen öyle çok da soğumaz. Birden soğumasın ki. Ya belki ne bileyim.